Millet Partisi adına Genel Başkan Cuma Nacar konuşma yapacak.
Saygıdeğer vatandaşlarım, geleceğimiz, ümidimiz, yarınlarımız sevgili gençler. Milletimizin yüceliş ve yükselişinin hasretini yüreğinde hissedenler, milletim uyan diyenler, vatan, millet, devlet, bayrak, hürriyet ve egemenlik sevdalıları, çift başlı beyaz kartal logolu Millet Partisi adına bütün vatandaşlarımı sevgi ve saygıyla selamlarım. Neden Millet Partisi? Çünkü Millet Partisi Türk siyasetinin kutup yıldızıdır. Şanlı geçmişi, seçkin, ehil, liyakatli, temiz kadrosu, özgün programı, muhteşem Türkiye projesi, bilge lider Aykut Edibali'nin dokuduğu yerli, milli ve aynı zamanda evrensel fikri yapısı, yürüte geldiği temiz siyaset, Millet Partisi'ni diğer partilerden ayırır. Millet Partisi'ni müstesna bir seviyeye yükseltir. Millet Partisi için siyaset bir çıkar, koltuk, şan, şöhret, makam aracı değil. İnsanımıza, devletimize ve bütün dünyaya hizmet aracıdır. Aziz vatandaşlarım, sevgili gençler, Türkiye 14 Mayıs'ta haksız, adaletsiz, hukuksuz bir seçime gidiyor. Bu seçim bir oyla kaderimizi etkileyecek seçimdir. Her seçim öncesi olduğu gibi bu seçimde de seni ucuz ve kolay kurtuluş yollarına davet edenlere aldanma. Depreme asrın büyük deprem felaketi dediler. Ama aslında en büyük felaket asrın cehaleti, acizliği ve yönetimsizliğidir. Hazineden aldığınız paraları depremzedelere bağışlayın çağrımıza kulak tıkadılar. Depremin üzerinden 3 ay geçmesine rağmen vatandaşlarımızın başta barınma olmak üzere en temel ihtiyaçlarını bile karşılayamayanlar yine senin cebinden aldıkları paralar ile senin karşına geçip senden oy isteme aymazlığındalar. Sevgili gençler ve aziz vatandaşlarım, devletimiz, milletimiz, bayrağımız, egemenliğimiz ve tüm değerlerimiz tehdit ve tehlike altındadır. Millet Partisi ile birlik, adalet ve kardeşliğimizi pekiştirerek tehdit ve tehlikeleri savuşturalım. Gelin Millet Partisi ile muhteşem Türkiye'nin kilometre taşlarını birlikte döşeyelim. Millet Partisi hazine yağmasına bulaşmadan, yetim malına el uzatmadan, kendi üyelerinin helal ve meşru kazançlarıyla bıkmadan, usanmadan çağrılarını sürdürmeye devam ediyor.
Sen de vereceğin bir oyla çabalarımızı bereketlendir, Millet Partisi'ni güçlendir. Vatandaşlarımızı hayat pahalılığına ezdirenler, çalışan nüfusun yarısından fazlasını asgari ücrete ve büyük bir kısmını da yardıma mahkum edenler, ekonominin ayarları ile oynayıp dar ve sabit gelirlileri, ev hanımlarını, geleceğimiz olan gençlerimizi ve çocuklarımızı en temel gıda maddeleri olan et ve süt ürünlerine ulaşamaz hale getirmişlerdir. Ülke ekonomisi küresel sermayenin kontrolüne terk edilmiş, ülkenin dış borcu 21 yılda 3 kattan fazla artmıştır. İç borcun boyutu da dış borca paralel olarak artmıştır. Cumhuriyetimizin birikimi olan stratejik milli sanayi işletmeleri, limanlar, bankalar, verimli araziler özelleştirme adı altında yabancı sermayeye yok pahasına devredilerek adeta peşkeş çekilmiştir. Enerjide dışa bağımlılık artmıştır. İçme suyundan maden suyuna kadar, gıdadan inşaat malzemelerine hemen her yerde üretimden pazarlamaya yabancı sermaye hakim olmaya başladı ve bizim insanımız kendi ülkemizde karın tokluğuna çalışan ırgat konumuna düşürüldü. Haksız imar rantları ile yandaş zenginler oluşturuldu. Kentler yaşanılmaz hale getirildi. Vergide ve gelir dağılımında adaletsizlik, kamuda lüks, israf ve savurganlık toplumu canından bezdirdi. Türkiye'de kazanılan paralar yurt dışına kaçırıldı. Helal haram demeden. Lüks ve savurganlık artmış, iktidardakiler kendilerine uçan saraylar, yandaşlara gemi filoları, sırça köşkler alırken yoksulluk, işsizlik ve açlık ise milletin kaderi olmuştur. Bütün bu sorunların esas kaynağı iradesi kendi elinde olmayan, liyakatsiz politikacı ve ehliyetsiz yöneticilerce uygulanan, insanımızın ve ülkemizin şartlarına uymayan icazetli, taklitçi ve tutarsız politikalardır. Sevgili gençler, aziz vatandaşım, Orta Doğu'da etnik ve mezhep temelli devletçikler hayali kuran emperyal güçler, bölgedeki etnik milliyetçilik ateşini körükleyerek kardeşi kardeşe kırdırmış, milyonlarca bölge insanını yerinden yurdundan etmiş, kadın, erkek, yaşlı, bebek demeden yüz binlerce insanı katletmiştir. Süleyman Şah Türbesi bile teröristler karşısında yerinde korunamamış ve sınırımıza taşınmıştır.
Türkiye başından itibaren Şam'da cuma namazı kılmak hayalli yalnız Suriye politikası sonucu dünyada en fazla göçmenin barındığı bir ülke konumuna getirilmiştir. Başta Hatay olmak üzere Suriye'ye sınır kentlerimizde demografik yapının değişme tehlikesiyle karşı karşıyayız. Dün Sevr, bugün Büyük Orta Doğu Projesi'yle dayatılan PKK, IŞİD gibi terör örgütleri ile kotarılmaya çalışılan, Papa'nın Irak'ı ziyareti anısına bastırılan Papa pulunda da görüldüğü üzere Kürt kardeşlerimiz istismar edilerek sözde Kürdistan'ın Irak ve Suriye halkaları tamamlanmış, sıra İran ve Türkiye'ye gelmiştir. Saygıdeğer gençler ve aziz vatandaşlarım, hep beraber gördük ki iktidar ve muhalefet arasında yaşanan kavga sadece bir koltuk kavgası. Bu çıkar kavgasına ortak olma. Millet Partisi'ni destekle. Millet Partisi'ne yardımcı ol. Millet Partisi her zaman adalet, her yerde adalet, herkes için adalet diyerek seni bu seçimlerde Millet Partisi'nin çift başlı beyaz kartalına destek vermeye davet ediyor. Millet Partisi'ne güç ver. Millet Partisi özgürlük, hak, hukuk, adalet ve barış davasının yılmaz savunucusu olarak 2023 milletvekilliği genel seçimlerine tek başına 81 ilde 600 milletvekili adayıyla tam liste olarak katılmaktadır. Millet Partisi'ni gönül rahatlığıyla destekle. Millet Partisi'nin çift başlı beyaz kartalının altına evet mührünü güvenle bas. Millet Partisi vatandaşlarımızı Cumhurbaşkanlığı seçimlerini protesto ederek Gazi Meclis'te bu hükümet sistemini değiştirmeye davet ediyor. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini getiren anayasa değişikliğine Millet Partisi hayır oyu vermişti. Bugün bu hayır oyunun isabeti bir kez daha ortaya çıkmıştır. Öte yandan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini değiştirerek güçlendirilmiş parlamenter sistemi getireceklerini savunan MASA İttifakı ise Cumhur İttifakı gibi birçok yönlerden hastalıklı ve sakattır. Sevgili gençler ve saygıdeğer vatandaşlar, geliniz hep birlikte Gazi Meclis'te demokratik çoğulcu parlamenter hükümet sistemine geçiş yolunu açalım. Bu yol ne olduğu belirsiz Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden kurtulmanın en demokratik yoludur.
Kıymetli gençler, aziz vatandaşlar, sözüm sanadır. Dur, can kulağı ile Millet Partisi'ni dinle ve kendi hür iradenle aklını kullanarak kararını ver. Vereceğin bir oyla Millet Partisi'ni destekle. Millet Partisi'ne güç ver. Tanıdıklarını, komşularını, akrabalarını ve dostlarını dilinle, mesajınla ve telefonunla Millet Partisi'ne oy vermeye davet et. Seçimlerin vatanımız, milletimiz, ay yıldızlı al bayrağımız ve egemen devletimiz için hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.